Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için K T M Super Duke bin iki yüz doksan geldi dostlar. Motosikletimiz bu. Şimdi fenomen bir arkadaşımızın motoru gene bu. Instagram fenomenlerinden arkadaşım. Bununla kaza yapıyor. Kaza yaptıktan sonra topluyor. Topladıktan sonra da satmaya karar veriyor. Eksperi de bize denk geliyor. Zonguldak'tan bir dostum alacakmış. Hayrını görür inşallah alırsa. Şimdi motorun eksperini ben yaptım. Sizle de paylaşmak istedim. Motosiklet evet gerçek bir K T M ile karşı karşıyayız sonunda. Yani hani öyle üç yüz doksan Duke'a benzemez abi bu. bin iki yüz doksan Duke gerçek K T M. Yani bloğunu da K T M'in ürettiği bir motosiklet arkadaşlar. yüz seksen beygirlik bir canavar arkadaşlar motosiklet. Yani bu motorun üstüne bindiğinde tecrübe ister. Gerçek bir tecrübe ister. Ya işte ben üç yüz doksan Duke kullanıyorum, fenayım, üç bin kilometre tecrübem var. Teker yaparak motosikletle helikopterden helikoptere atlıyorum. bin iki yüz doksan Duke neymiş derseniz işte bu o zaman içinizden dışınızdan geçer. Başınıza gerçekten geçer arkadaşlar motosiklet. Ondan dolayı çok tecrübeli değilseniz bu tarz böyle büyük makinelere bakmamanızı tavsiye ederim öncelikle. Çok böyle diyorum ya, tekercilerin ve çok tecrübeli insanların da başına devamlı gelen olaylar bitmiyor bu motosiklette. Çünkü gaz kaçıyor abi. Gaz kaçtı mı hop atıyor üstünden. Öyle söyleyeyim. Şimdi neyse, ön taraftan başlayalım motosikletimize. Lastikler. Lastiklerimiz iyi değil. on yedi bin beş yüzde motor. Çamurluğumuz arkadaşlar sorun yok ama çamurluğumuzun üzerinde bakın bir boya izleri var, görüyor musunuz? Yani bin iki yüz doksan Duke gibi motorda olmaması gereken şeyler. Bunlar niye var diye araştırdığımda baktığımda yani şuradaki granajlarda bir sorun yok. Hatta bakın K T M yazısının üstünde de boyalar var. Gerçekten hoş değil. Bunların güzelce temizlenmesi lazım. Şimdi arkadaşlar bunu boyamış. Kime götürdüyse artık yapmak için dostum. Onlar bunu boyamış. Bunu boyarken de abi şuraya bir karton ya da bunu çıkarır. Yani iki tane bir de bunu çıkar dışarıda boya. Üstünde boyamaya karar vermiş. Herhalde dışarıdaymış o arada. Buradan spreyi çakmış. Çaktıktan sonra buralara gelmiş. Bakın çamurluğa gelmiş. Durum vahim. Amortisörün üstüne gelmiş borularının. Bakın şu boruların üzerindeki ince ince nokta nokta boyalar var ya. Amortisörün keçesinden yağ kaçırmaya neden oluyor. Çünkü çalışıyor ya böyle amortisörümüz arkadaşlar. Ne oluyor? Burada yağlar kalmaya başlıyor şunlar. Onlar temizlenecek abi güzelce. Temizlenmesi lazım. Fara da atlamış. Farda da var. Bakın şu aralarda da var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani durumları, durum iyi değil. Ufak bir hasarda far almış. Yani ön tarafta çatlağı var. Şurada var ufak bir çatlağımsı bir şey. Şurada var arkadaşlar bakın farın. Ama içeride tırnaklarında pek böyle kırık çıkık yok. Ondan dolayı bunları da bu şekilde yazacağız raporlarımıza. Şimdi dostum kaza yapıyor. Gazı açmış. Videoyu çok kısa bölüyorum dostlar. Ben bu motosikleti çok beğendim. Siz de videolarımı beğenip beni destekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hype listesinde beni en tepeye taşıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçebiliriz.
T C S de devrede değilmiş. T C S devrede olmadığı için motor tabii ki atıyor üstünden. Sağ tarafa doğru düşüyor. Bunda kaynak yok ama boya atmışlar. Burada hafif yamukluk var sağ manetimizde. Raporlarımızı böyle ekleyeceğiz. Yine burada denge topuzumuz yok ve boyalar gene burada da var. Bak buralara da kaçırmışlar boyaları. Bakın görüyor musunuz boyaları? Yani çok iyi durumda değil maalesef oralar. Oraları güzelce temizlemesi gerekecek alıcı arkadaşımın artık alırsa. Bunları ben tek tek anlatacağım. Ama sağ granajımızda mesela boya yok. Depomuzda boya yok. Şimdi ben bunlara baktığımda şasede mi boya var? Hayır abi. Şu yeni boyanmış, kötü boyanmış. Zaten elinin izleri bile duruyor üzerinde arkadaşımın maalesef. Ondan dolayı bu şekilde yazacağım. Şimdi sağ tarafa doğru düştüğü için motosiklet. Bakın şurada bir ne var abi? Tamir var. Buradaki tamiri de yazacağız raporlarımıza. Çünkü burada ufaktan çok minimal böyle terletme yapıyor. Terletiyor abi buralar. Ondan dolayı sıkıntı. Bunu ekleyeceğiz. Bakın aşağıyı da macunlamışlar, tamirlemişler. Bunları tabii bu motorda aslında bunları tamire gitmemek gerekiyor da gitmişler. Ya abi sorun olur mu bu tamir yapılırsa? Olmaz ama motor işte böyle orası tamir, burası tamir, diğer tarafı tamir, tamir, tamir şeklinde gidince olmuyor abi. Şimdi bakın burada da plastiği var ya bunun üzerindeki, o yok arkadaşlar. Onu da yazacağız. Onu, o hadi neyse, o da kolayca çözülebilecek bir şey ama egzoz, egzoz ciddi bir hasar almış. Bu egzoz ama tabii bu hasarı almasa bu sefer buralar yukarı kuyruk granajının olduğu şu bölgeler hasar alacaktı. O almamış, ayaklıkla egzoz almış abi. Bu egzoz da ciddi bir maliyet. Şimdi motosikletin şu anda yani sarı sitedeki en ucuz K T M arkadaşlar. Yani bin iki yüz doksan. En ucuz dük bu abi. En ucuz. Yani ondan dolayı çok iyi de bakmak lazım diyorum ya her zaman. Hani bedava peynir fare kapanında olur diye dikkat etmek lazım. Ondan dolayı dostum da sağ olsun güvenip bize yolladı. Bakıyoruz motosikletine, hani alınır mı alınmaz mı? Kararını da vereceğiz zaten. Şimdi şurada ayaklığımızı sipariş etmiş, gelmemiş. Yani üç aydır bekliyormuş siparişi. Geldiğinde de Zonguldak'taki dostumuza kargolar veririm dedi abi. Neyse arka taraftan jant kısmımıza geldiğimizde çok minimal şurada bir hasar var. O da düşmeden kaynaklı. Bu arkadaşım tabii ki Instagram'da en güzel yapılan şey ne abi? Bu motorla Instagram güzelliği. Yani Instagram'da çok yakışıklı motosiklet ve bu da teker motoru maalesef. Teker motorlarını ben, benim çok hoşuma gitmez teker motosikletleri. Yani ne oluyor? İlla ki düşüp kalkma işleri oluyor. Sıkıntı yok. Yani istediğini isteyen istediğini yapabilir. Motoruna da nasıl davranmak istiyorsa davranabilir. Ama tehlikeli arkadaşlar. Şimdi motor bu motor üstünden attığında sizi göt üstü yere düştüğünüzde omurilik taraflarınızda sorunlar çıkabilir. Sakat kalabilirsiniz. Dikkat edin. Ben sizin sağlığınız için konuşuyorum. Yoksa kim ne yapmak istiyorsa yapsın.
Arka stopu değişmiş arkadaşlar. Stop değişmiş. Onu değişmiş olarak raporlarımı ekleyeceğim. Arka sinyalimizde sıkıntılarımız var. Bu kuyruk da tabii ki sorun yaşadığı için şurada kırılmış arkadaşlar. İçeriden bakın şurayı görüyor musunuz? İçeriden tamir edilmiş. Bazı vidalar atılmış. Bu arka kuyruk tarafının da sorunlu olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Arka lastiğimiz nanayın nanayı. Bu hemen değişecek abi. Bunun hani lamicimi yok. Ben bu motora binmek istiyorum. Binmek istiyorsan abi bu lastik değişecek. Ona göre. Hani masrafları tık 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 yazacağız. Şimdi bu motorun iyi durumda olanını ne kadara getiriyoruz? İşte piyasada ne kadar? Uyduruyorum bir milyon. Bu motor ne kadar? Uyduruyorum altı yüz diyelim. O zaman hani değerlendireceğiz. Ya parçaları çıkaracağız. Oradaki neleri eksik neleri değil ona bakacağız. Ona göre arada ne kadar kar ne kadar zarar ediyoruz ona da bakacağız tabii ki. Hepsini değerlendiriyoruz yani kendi içimizde. Şimdi alıcı arkadaşım bize güvendiği için ben diyorum kendimi alacaksam, eğer ben kendim bineceksem, binebileceksem, uyguna geleceğine inanıyorsam, gerçekten sağlıklı ve sorun yaşamayacaksam o zaman okey diyorum. Yani o, o, ben binmeyeceğim motoru başkasına bindirmem, öyle söyleyeyim ben size. Şimdi şu ön tarafta gelelim, bakın. Şu ön tarafta kafa tarafında yamukluk var arkadaşlar. Burada kafa demiri de yamulmuş. Kafa demirinde de yamuk olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Bu düzelebilir, düzeltilebilir, yapılabilir, tamir de edilebilir. Bunu bu şekilde olacak, bu şekilde söyleyeceğim. Alırsa da yaparız, tamir ederiz, işim, işimize bakarız, yolumuza devam ederiz. Bunun zaten parçaları çok pahalı. Tamir edilebilecek parçalar var. Bir de tamir edilemeyecek parçalar var. Yani stopu mesela kırıldı. Onun üstüne işte cam yapıyorlar sonradan, ekleme plastik falan. Onlar güzel olmuyor abi. Bunun yenisini yapacaksın. Ama gidonun hafif yamuk. Bu gidonun hafif yamukluğunu düzeltiriz abi. Bunun yenisini almaya gerek yok. Bunun yirmi bin liraya yakındır yani. Yani şu anın şartlarında, iki bin yirmi beş şartlarında yirmi bine yakındır bu. Mesela gidon, ama bu kurtarılabilir. Kurtarılabilecekse öyle yazacağız abi. Öyle bakacağız. Şimdi aynamızda da ufak bir iz var. Hiç önemli değil. Ayna klik izi geçtik abi. Şimdi bir üstüne bineyim, hem çalıştıralım hem sesini duyalım. Motoru abi, motor heybetli, büyük. Yani aslında kısa şase, yani bin iki yüz doksan biliyorsunuz hani uzayan bir motor. Herkeste de, herkesin de çok sevdiği, görüntü olarak da gidiş olarak da, ama hız motoru olarak şimdi hızlanmak amaçlı, top speed amaçlı kullanacaksan buradan yediğin rüzgar seni her zaman rahatsız eder. Ondan dolayı racing tipi motorlar çok daha fazla tutulup seviliyorlar. Bu ne bileyim biraz daha farklı amaçlarla kullanılıyor. Ben şimdi motoru size çalıştıracağım. Bu arada bu yedek anahtarı, bunun orijinal anahtarını otoyolda düşürmüş arkadaşım. Yani o da çok büyük sıkıntı. Bu yedek anahtarını da şu şekilde buraya okutarak motosikleti çalıştırabiliyorsunuz. Yani bu buraya okumazsa Böyle okutmazsanız çalışmıyor. Normalde cebinizde işte anahtarınız olur ve onunla çalıştırırsınız. Şimdi motoru bir çalıştırayım, sesini duyalım. Evet. Gerçek bir erkek. Stok egzoz, stok ses, K T M'in gürültülü çalışması her zaman. Ekranımız bu şekilde. Bakımlarını dışarıda yaptırmış. Oradaki ünlem işaretimiz bakımın yapılmadığını gösteriyor ama bakımı yapılmış motosikletin normalde. Bakımı da dışarıda kendi yaptırdığı için ünlem işareti, ya, ünlem işareti yanıyor orada. Yani motosikletin sesi adamı yer. Aşık da eder, mecnun da eder dostlar. Gerçekten güzel. Ya böyle motorlar evet güzel, hoş ama tehlikeli. Çok tehlikeli. İnsan her zaman en güçlüsünü ister. Yani en iyisi olsun, en güçlüsü olsun. Eğer ki ya ne bileyim yüz kilometre hızın üstüne çıkmayan adam bile bu motoru ister. Evet haklısınız, ben de istiyorum. Ama önermiyorum abi bu kadar büyük motorlarda, ne bileyim çok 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 zor, kullanımı zor, fiyatlar pahalı, hadi önemli değil, para vardır, bunun hiçbir önemi yok fiyatta. Ama dediğim gibi canını tehlikeye atması sıkıntı bunların, canını tehlikeye. Neyse bu tarafa doğru düşmüş bu arada motosiklet. Hasarlarını gördük, konuştuk. Bayağıdır da yatıyor, altı aydır da yatıyormuş motosiklet. Denge topuzu yok söylemiştim zaten size. Denge topuzunun olduğu yer ama kendi elciğinde sorun yok. Elcikleri gayet sağlıklı. Motor on yedi bin beş yüzde, şasede de bir problem yok. Şimdi öbür tarafa geçelim, öbür tarafa bakalım. Sol tarafa geçtiğimizde arkadaşlar alt mesnet, üst mesnet düzgün. Bir sorun yok. Bakın amortisörlerimizde, keçelerimizde de problem yok. Biliyorsunuz teker yaparken indir kaldır, indir kaldır. Oralarda problemler oluşabiliyor ama motosiklette olmamış. Jantında bir yamukluk yok. Diskleri düzgün, balataları orta halde. Çok çok iyi değil ama idare de eder. Soğutma sistemi çalışıyor gayet iyi. Oradan da bir hasar almamış. Arka taraflarında tamir falan yok. Bloğu daha önce hiç açılmamış. Blok tarafı açılmamış arkadaşlar, bu kesin. Ya zaten on yedi bin beş yüzde herhalde açmazlar motosikleti. Nasıl, neyini açacaklar? Çok büyük yamyamlık yapmış olmaları lazım yani bunu bozabilmeleri için. Bu motor bozulacak bir motor değil. Sonuç olarak gücünü de tam kullanamıyorsun motosikletin. Çok zor bunun motosikletin tam gücünü kullanmak. Krangı sesli çalışan motosiklet. Bir sorunu yok. Sesiyle alakalı bir sıkıntı yok. Ama diyorum ya, teker yaptığınızda eğer bu motosikletleri ona özel ayarlamazsanız, yani yağ pompasını değiştirip ona göre bir ayar çekmezseniz bütün motosikletlerde sorun çıkabiliyor. Bu da ondan dolayı riskli. Bu risk bilinerek alınan bir motosiklet olacak bu. Ben söyledim çünkü. Yani burada teker her zaman risklidir. Yukarıya kaldırdığında yağlamayı kesiyor abi. Yani daha az yağlıyor diyeyim. Hani kesiyor demeyelim çünkü kestiği an iş biter.
Kesemiyor ama atması gerekenin yüzde kırkını atabiliyor diyeyim ya da yüzde otuzunu atabiliyor diyeyim. O yüzde otuz da yeterli kalmıyor. Ömürden yiyor diyeyim. Ömürden. Motorun ömründen yemek istemiyorsanız, eğer böyle işler yapmaya kalkışıyorsanız ona özel bazı işler, işlemler yapıp motorunuzla rahat rahat tekere de kalkabilirsiniz. Bunu fazla yağ koymak dahil değil. Çok fazla yağ koyup işi çözemezsiniz. Ona uygun şeyleri, ona uygun şartları yerine getirmeniz gerekiyor. Zincir zincir dişlimiz arkadaşlar biraz bakımsız. Motorda altı aydır yattığını söylüyor. Aküsü de iyi durumda değil. Aküsünün değişmesi gerektiğini raporlarıma yazdım. Arka jantımızın bu bölümünde bir problem yok. Zincir zincir dişlimiz zaten işte değil mi, özel güzel bir bakım yapılması gerekiyor. Yapılacak o obra. O da yapıldıktan sonra da mis gibi olur ama yani durumu şöyle söyleyeyim, hani bitik değil, bitik durumda değil ama yirmi bine doğru yaklaşıyor. Yani ne olacak? Ağır bakımda değişmesi gerekiyor. Ha ben değişmem abi yirmi binde gayet güzel baktım, işte benimki on bin daha gider derseniz bunu ama tabii kendiniz karar vermeyin. Bunu abi profesyonel, hani kimle artık çalışıyorsanız özel olarak onlardan destek alarak belirleyip evet bir beş on bin daha kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi zincir dişli yirmi binde normalde ağır bakımda değişiyor arkadaşlar. Motosikletin elektriksel aksamında bir sorun yok. Gayet iyi durumda. Çalışmayan bir aksamı yok elektriksel olarak, gayet iyi. Sağ solu, önü, arkası evet bazı sorunlar olmuş. Düşmüş kalkmış. Yani bu motor niye ucuz dediğinde sorunlar da bunlar. Şimdi bir egzozu dediğim bunun yüz liradır abi. Yani bir egzoz yüz lira. Yani oradan yüz lira gitti zaten. Hani düşeceksin tabii ki yani. Uygun fiyata vermeden motorlar satılmaz. Ama satıldıktan sonra da bunlar toplanır mı? Toplanır. Toplanmak istediğinde, yapılmak istediğinde yapılmayacak bir iş yok üzerinde bu motosikletin. Ben motorun hani fiyatına göre genel değerlendirmesini yaptım. Fiyatlarını da çıkardım abi. Onları birazdan arkadaşıma sunacağım. Ondan sonra alacak almayacak o ona kalmış bir şey olur. Yani Zonguldak'tan çok selamlar. Bu motosiklet bu şekilde, bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugünlük bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.